Öncelikle bir kere Türk mutfağı, dünya mutfağı, unlu mamuller, tatlılar, çikolata dersi, bunlar zorunlu dersleriniz olarak mutlaka almadan çıkamayacağınız bu bölümden derslerimiz. Onun dışında seçmeli olarak sıcak mutfak, soğuk mutfak, mezeler, tatlılar, ekstra tatlılar, ileri düzey pastacılık teknikleri, fermente ürünler teknolojisi dersleri gibi pek çok uygulamalı dersin arasından kendi ilgi alanınıza göre derslerinizi seçerek programı şekillendirebilme şansınız var. Aynı zamanda biz gastronomiye mutfak kültürü olarak da tanımladığımıza göre kültür dersleriniz de var. Bunlar nedir? Her şeyden önce mutfakta çalışıyoruz. Bir iş güvenliği dersimiz var. Beslenme ilkeleri dersimiz var. Sağlıklı, dengeli besinler hazırlayabilmeniz için gastronominin pek çok farklı alanda çalışabilme imkanı da olduğu için bu alanların her birine rahat rahat uyum sağlayabilmeniz için size çok çeşitli bir ders program kataloğu sunduk. İşin sanat boyutu olduğu için her şeyden önce bir temel sanat eğitimi alıyorsunuz. Burada renkleri kullanmayı, dokuları kullanmayı, bunları birlikte kombinleyebilmeyi öğreniyorsunuz. Daha sonra fotoğrafçılık dersiyle o hazırladığınız yemeği en iyi şekilde görsele dönüştürmeyi öğreniyorsunuz. Servis ve sunum teknikleri derslerimiz ile o hazırladığınız yemeği en iyi şekilde servis etmeyi öğreniyorsunuz. Yani görsel olarak sadece lezzet değil, görsel olarak da yemeği tamamlamayı gastronomi bölümünde öğrenmiş oluyorsunuz.